Merhaba sevgili koçlar. Bugün yirmi sekiz Haziran Cuma, Venüs günündeyiz. Bugün genel olarak sakin bir gün geçirebilirsiniz. Siz de bu sükunete ayak uydurabilirsiniz gün boyu. Rutin işler ve sakin bir ortamda yapılacak faaliyetler, yeni planlamalar günün konuları arasında yer alabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün yirmi sekiz Haziran Cuma, Venüs günündeyiz. Ay gün boyu Balık burcunda seyredecek. Duygular, hassaslık, fantaziler, sezgiler, hayaller öne çıkabilir bugün. Biraz daha gerçekçi olmalı ve fazla hayallere kapılmamaya çalışmalıyız. Sezgilerimiz ve empati yeteneğimiz çok artacağından gün içerisinde günlük işlerimizde onları dikkate alabiliriz. Bugün aynı zamanda Ay Balık burcunda olacağı için gün boyu yardım faaliyetleri için de çok uygun enerjiler söz konusu olacak. Akşam saatlerinde Ay Mars arasında bir kare açı var. Ay Mars kareleri e, huzursuzluk ve stres yaratabilir. E, özellikle duygularda bazı iniş çıkışlar söz konusu olabilir. Yakınlarımızla ilişkilerimizde, sosyal ilişkilerimizde e, acelecilik, öfke nedeniyle tartışmalar veya günlük hayatımızda ufak tefek sakarlık veya kazalarla karşılaşmamız e, mümkün. Özellikle e, değişken grup burçlar e, etki alabilirler. Balık, Başak, İkizler ve Yay burçlarının daha dikkatli ve temkinli olması gereken bir gündeyiz.